Ayvalı e, mercimekli kereviz.
Zeytinyağlı ayvaya sarılmış kereviz.
Harika. Efendim Michelin yıldızlı Serkan şefim. Gördünüz değil mi Serkan Aksoy şefim? Ben geleneksel, o modern. Bakalım nasıl yaptık ama biz bunları, değil mi? Gösterelim mi?
Birazdan, evet.
Gösterelim. Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek?
Her zamanki gibi çok enerjiksiniz abla.
<laughs>
Her zaman.
Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Gönül. Lezzetli hikayelere hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bundan böyle Türkiye'nin en yakışıklı, Michelin yıldızlı <laughs> şefi Serkan Aksoy'la birlikte size hem yeni nesil yemekler yapacağız hem de geleneksel.
Ben mi?
Ben gelenekselim Serkan şefim.
Ben modern edeceğim.
Bu <laughs> yeni nesil.
Modernize bir tabak yapacağım. Yeni nesil.
Evet ama bugünkü, bugünkü baş aktörümüz kim biliyor musunuz? Kereviz.
Evet.
Bugün size kerevizle ben geleneksel.
Ben de modernize edilmiş bir tabak çıkartacağım.
Evet efendim, hadi başlayalım, gelin bakalım. Efendim önce ben başlıyorum.
Her zamanki enerjinizle.
<laughs> Ay Serkan şefim, bu kereviz bu hale gelinceye kadar binlerce yıl geçmiş. Yani böyle yumru e, toprağın altında, üstünde de biliyorsun böyle şeyi var ya bunun.
Sapı var.
<laughs> Şimdi Serkan şefim, sen bunu bunu böyle ne diyorsunuz, küp küp mü?
Evet. Küp küp. Milpa büyüklüğünde. Eğer bu şekil istiyorsak milpa büyüklüğünde ayvalı yapacağız.
E, e, evet, ayvalı. Evet efendim, ben bugün size ayvalı mercimekli, yeşil mercimekli bir kereviz yemeği yapacağım.
Tamam.
Olağanüstü lezzetli oluyor.
Herhangi bir yörede yapılan bir şey mi bu?
Van tarafında yaparlar ama ayvayla mercimeği kullanırlar.
Hı.
Kerevizi ben kattım içine. Bu da benim yorumum oldu.
Anladım.
Hep siz yorumluyorsunuz.
<laughs> E biraz da siz yorumlayın.
<laughs> Biraz da biz de gelenekseliz ama biz de yorumluyoruz yani, değil mi?
Kesinlikle.
Ne tatlısınız.
Bir anne dokunuşu ama.
Şimdi siz onu, onu küp küp doğrayabilirsiniz.
Ben ne yapayım sizin için? Tamam, ben bıçağımı alayım geleyim hemen o zaman.
Aa, beni, aa, siz kendi bıçağınızı kullanıyorsunuz.
Evet. Şimdi elime alışkın ya.
Doğru anlıyorum efendim.
Bu bıçağa alışkın elim.
Ben de ilk defa bir Michelin yıldızlı şefle çalışıyorum.
O yüzden
Kolay değil. Bu arada benim de bıçağım var. Bana da adım soyadımı yazıp yollamış.
aa, ne güzel. Ne güzel bir hediye.
<laughs> Ama ben tabii şef değilim ki. Ben yine anne usulü doğruyorum bunda da.
Ben mesela şaşırıyorum ona. Annem elinde bir soğan doğruyor böyle çat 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 çat.
Ben de öyle çat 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 çat.
Ben şaşırıyorum onu izlerken.
Elimi kesmeden çat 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 soğan doğrarım.
Ve ne, ve hepsi aynı boyda.
Hepsi aynı boyda.
Hepsi aynı boyda.
İnanılmazız değil mi?
Evet.
Şimdi zeytinyağı. Ben tabii bu aslında zeytinyağlı bir yemek. Ee, yani ılık olarak yiyebilirsiniz, sıcak olarak ama yine de zeytinyağlı.
Hı hı.
Ha siz öyle doğruyorsunuz.
Ben öyle soyuyorum.
Anladım.
Kerevizi böyle soyuyorum.
Böyle soyuyorsunuz.
En sonda şuradan trim e, biraz alıyorum.
Alıyorsunuz onu pekala.
Evet.
Efendim bir, ben soğanı çok seviyorum. Bu sefer soğanı çok inceltmişiz. Bir iri soğanı da E, kerevizli, kereviz yapıyoruz ama mercimekli ayvalı bir kereviz yapıyoruz. Anadolu'nun bu meyve geleneği var ya, bayılıyorum, yemeklere katıyorlar. Onu kullanıyoruz. Şimdi kavuralım. Salça koyduk. Ee, birazcık biber, biber salçasını çok yakıştırıyor.
Süper. Ama sarımsak kullanacak mısın?
İki diş, üç diş de sarımsak kullanalım. Biber salçasını ben çok yakıştırıyorum her yemeğe. Bu arada mercimeğimi azıcık haşladım önceden. Mercimeğimi ilave ediyorum. Bu yemeğe bayılıyorum. Zeytinyağlı gibi yapıyorum ama ben bunu ana yemek gibi de kullanıyorum tabii.
Anladım.
Şimdi ayva kabuklarıyla soydum.
Özellikle onu soracaktım ben. Demin unuttum. Özellikle kabuklarıyla bıraktınız.
Evet, kabuklarını ben hiç atıksız mutfak meselesi önemli ya, ziyan etmemek lazım değil mi?
Evet. Evet.
Şefim siz de mi atıksız mutfak yapıyorsunuz?
Elimizden geldiğince, mümkün olduğunca. Mümkün olduğunca.
Harikasınız. Bence de elimizden geldiğince atıksız mutfak.
Çünkü bazen her şeyi kullanmak mümkün olmuyor. Ee, bir de böyle bazen yapıyormuş gibi gösteriyoruz bunları.
Değil mi?
Her şeyi kullanıyoruz gibi. Ama her şeyi de kullanmak mümkün olmuyor.
Olmuyor.
Ama e, elimizden geldiğince, kullanabildiğimizce her şeyi kullanmaya çalışıyoruz.
Ya bir şey diyeceğim. Bu çok değişik bir bıçak.
Evet.
Şef bıçağı böyle mi oluyor?
E, genelde böyle oluyorlar. E, mesela bu şu oluklar e, bazen böyle patates falan yapışır ya, bazı sebzeler falan yapışmamasını sağlıyor.
Ya benim... Ha, bu e, evet bu çukurluklar filan patates yapışmıyor.
Böyle bir bırakıyor ürün hemen. Evet, evet.
Bizimki düz yüzeyli olunca yapışıyor.
Bazen yapışabiliyor. O çok sinir bozucu olabiliyor.
Ha,
Mesela e, sekiz on kilo patates doğrarken hep bir yanına yapışıyor falan böyle bıçağın.
evet doğru.
O sinir bozucu olabiliyor. Bunlar da biraz daha e, o tarafını kurtarıyoruz.
Harika bir...
Yani yapışmıyor.
Evet.
Daha hızlı devam edebiliyoruz işimize.
<laughs> Çok şef bıçağı. İlk defa böylesini gördüm ben de. Harikasınız. E, ben onu efendim Bismillahirrahmanirrahim <laughs> koyuyorum, siz kullanın. Şimdi ben her şeyi bir arada, bir de çok pratik yemek yapmayı çok severim.
Hı hı.
Çok hızlı olmayı seviyorum ben. Böyle annelerimiz gibi onlar öyle yapardı. Yemekle pişerler, pişerler, pişerler. Ben onu sevmiyorum.
Biz öyle yapamıyoruz. <laughs> Ne yazık ki biz öyle yapamıyoruz.
Evet, siz, sizin işiniz çok tabii.
E bir de ama annelerin işi çok. İşi çok yani.
Evet, doğru.
Çocuklarla ilgilen, evle ilgilen.
Bir taraftan da çok doğru.
E bir taraftan da çalışıyorsanız, başka işlerle uğraşıyorsanız biraz daha pratik yapmak gerekiyor.
Bir sürü yapılacak iş var. Da fayda var.
Pratik olmak gerekiyor. Ben bazen e, yemek hazırlıyorum izinli olduğum günler.
Şimdi
iki saat, üç saat sürüyor mesela. Çünkü alışmışız iş yerinde hep böyle e, detaylı çalışmaya.
ha,
Evde de böyle devam ediyoruz.
bir de çok detay. O, o, <laughs>
Ama gün bitiyor bazen. İzin bitiyor, öyle söyleyeyim.
Şimdi çok haklısın onda. Şimdi ayva, kereviz ve mercimek bir e, kapta buluştu.
Hı hı.
Benim çok önemsediğim baharat işi var.
Baharatları çok severim. Kırmızı toz biber.
Aa.
Bayılırım. Sık sık da kullanırım bunu.
Van bölgesi mi demiştiniz?
Ee, bu Van bölgesinin, fakat ben e, tabii bir yorum da katıyorum.
Van. Anladım.
Mesela Azerbaycan'da uzun süre yemek programı yaptım. Onlar zerdeçalı çok kullanıyorlar. Ben de zerdeçal kullanıyorum. Zerdeçalı kullanınca mutlaka karabiber kullanıyoruz.
Hı hı.
Efendim biraz tuzcuyum. <laughs> Tuzu biraz severiz tuzu.
Tuz severiz. Tuzsuz yemek olmaz.
Olmaz, olmaz.
Olmaz.
Karıştırıyoruz ve suyunu veriyoruz.
Bizim de e, bildiğiniz gibi olmazsa olmazım. Yani masalara tuz bile koymuyoruz.
Siz koy, siz masaya tuz koymuyorsunuz.
Koymuyoruz. Çünkü biz istiyoruz ki yemek her şeyle hazır gitsin masaya.
Yasak mı? Ha, tuzu.
İlave tuz istenmesi bizim için bir günah. <laughs> Günah.
Şimdi ben gelsem mutlaka ve mutlaka bir tike tuz isterim ama vermeyeceksiniz.
Önden söyleyiniz efendim.
Peki efendim.
Deyiniz ki benim yemeklerim biraz tuzlu olsun.
Efendim neyse ki Michelin yıldızlı şeflere gidince restoranlara böyle bir şansımız var. Önceden ben tuzlu yerim derim.
Evet.
E, benimki tuzsuz yerim.
Ya da tuzsuz yerim.
Önceden böyle şeyleri yazdırıyoruz, belirtebiliyoruz.
Tabii. Evet. Evet, her şeyi işte alerjenleri, sevmediğimiz tatları, yemekleri.
Ha,
Mümkün olduğunca, olabildiğince biz bunlara e, olumlu geri dönüş sağlıyoruz.
harikasınız. İşte böyle özel bir iş bu işler.
Evet. Evet.
Şimdi bunun suyunu da koyuyorum. Üç buçuk bardağı, üç üç buçuk bardak su koyuyorum genelde. İşte bu kadar.
Ben bir detay soracağım. Genelde mesela meyve biraz daha sonradan atılır.
Tabii ki.
Hani biraz daha geç pişen ürünlerin içerisine. Önden ayva attınız. Onun bir detayı var mı?
<laughs> Yakalandık. Ben çok aceleciyim, doğru söylüyorsun.
Evet.
Yani biraz ayvayı da kavurmalıydım. Ondan sonra kerevizi atmalıydım. Ayva daha sert, kereviz daha yumuşak.
Hı hı.
Ama işte hepsini bir arada koyduk.
<laughs> Dayanamadınız.
Dayanamadık. Ama ama hiç merak etme. yirmi beş senedir bu işleri yapıyorum ben. Nedense yemekte çok lezzetli oluyor, değil mi?
Hiç şüphe yok.
Sevgili ekibim bayılıyor yemekte.
Evet, evet.
Böyle hani Ramazan'da yediniz değil mi?
E, Ramazan'da ben de yedim yemeklerinizden. Evet, evet.
Yapmıştık birlikte.
Beraber.
Bence sevgiyle, neşeyle, güler yüzle hepsi çok harika oluyor.
Enerji geçecek yemeğe.
Enerji geçti buna, enerji verdik buna. Şimdi efendim benimkisi pişmeye başlayacak. Şimdi ağzını kapatıyoruz. İşte bu geleneksel bir yemek. Anneler usulü Anadolu yemeklerinin temelli oradan alıyoruz zaten.
Hı hı.
Buna ayvalı, mercimekli kereviz diyoruz. Şimdi şefim siz ne yapıyorsunuz?
Ben de bir kereviz yorum yapacağım. Çünkü bugün aktör, baş aktör kereviz.
Evet.
Ee, ben de ayvayla yorumlayacağım. Ama biraz daha böyle e, fine bir sunum, böyle daha e, minimal bir tabak yapacağım.
Peki.
Her zaman olduğu gibi.
Daha farklı bir şey o.
Evet, böyle daha böyle küçük, daha minimal bir tabak olacak. Umarım başarılı oluruz.
Harikasınız. Bir oluruz tabii ki. Efendim şimdi Michelin yıldızlı şefimiz de bize bir kerevizi yorumlasa bakalım nasıl yapacak. Hadi gidiyoruz.
Hadi. Hadi başlayalım.
Şimdi
Ay şefim ne kadar düzenlisiniz. Şuna bakar mısınız?
e, bir mutfakta yaklaşık kırk kırk beş kişiye servis veriyoruz ve on on beş kors yemek çıkıyor, böyle farklı farklı adımlar oluyor.
Tabii.
E, düzenli olmazsanız da biliyorsunuz düzensiz mutfaktan güzel yemek çıkmaz.
Çok doğru.
Önce düzenli olmak gerekiyor başta.
Harikasınız. Doğru.
Evet.
Harikasınız. Şimdi siz başlıyorsunuz.
E, evet.
Kereviz mi vereyim size?
Bir tane kereviz alayım.
Tamam, buyurunuz.
İrisinden bir tane.
Şöyle.
Şunu alsam yeterli.
Pekala.
Ben burada bir detay göstermek istiyorum. Ee, önceliğinde biz öncesinden biraz uzun sürdüğü için, çünkü bu teknikte şöyle yapıp e, birkaç porsiyon buraya attık.
Peki.
Burada hazır bekliyor. Ama ben yine de e, tabağı nasıl yaptığımızı, o aşamaya nasıl getirdiğimizi göstereceğim.
Peki. Göstereceğiz. Pekala.
Hem belki genç şef arkadaşlara da bir
Onlara da göstermiş olabilir.
şeyimiz olur, katkımız olur. Evet.
Bence de. E çünkü şefliğe, şefliği çok merak eden, şef olmak isteyen, gastronomi bölümlerine girmek isteyen birçok genç arkadaşımız var.
Evet. Kesinlikle son zamanlarda
Ayrıca onun dışında hani evinde de böyle profesyonel mutfak yapmak isteyenler de var.
evet, kesinlikle.
Onlara da bir göstermiş oluruz, ilham vermiş oluruz.
Kesinlikle. Bu trimli e, kenar parçalarını biraz küçük küçük doğruyorum.
Evet.
Bunları da çünkü kullanacağım. Bunu da göstereceğim. Biraz düzeltiyorum böyle. Şimdi biraz daha düzelteceğim sonra. Ama önce bir yön vermem gerekiyor. Şurada durabilirler. Böyle. Çünkü bizim e, tabii ki lezzetli yemek yapmamız kadar düzgün, işte e, hepsi birbirine eşit ürünler de çıkarmamız gerekiyor.
Evet. Çok doğru.
O yüzden de böyle biraz e, şey çıkartabiliyoruz kenarlarından.
Hmm. Ee, yani ama ziyan etmiyorsunuz öyle.
Kesinlikle etmiyoruz. Onu da göstereceğim zaten.
Göstereceksiniz. Tamam. Harikasınız. Bir sanat tabii sizin yaptığınız.
Biz
Kolay değil bu işler.
bize gelirken insanlar lezzet yanında biraz da şaşırmak istiyorlar.
Evet, evet.
Yani böyle farklı şeyler yapmamız gerekiyor. Ustalığımızı koymamız gerekiyor. Hani hep böyle sanatçı falan derler ya, ben biraz daha o tarafa şey diyorum, zanaatkar.
Şık bir tab. Hmm. Zanaatkar ve sanatçısınız.
Evet.
Bence ikisi birden var burada. E, çünkü e, müşteriniz de önüne gelen yemeğin hem lezzetli olmasını hem de o görünümüyle onu şaşırtmasını bekliyor, değil mi?
Kesinlikle.
Öyle bir hayalle geliyor.
Kesinlikle.
Evet.
Şimdi e, bu trim demin e, şekillendirdiğimiz kerevizlere burada böyle yaptığımız e, lime, e, şey limon, e, portakal kabuğu zesti.
Hı. Tamam. Tamam. Tamam.
Yani e, bununla zestledik ince ince.
Tamam. Peki. Tamam.
Zeytinyağı, tuz, biber ve aynı meyvelerin suyunu ilave ettik.
Kullandık. Portakal suyu, e, limonun e, suyu e, ve de dış kabuğunun rendesi, tuz, karabiber ve de zeytinyağıyla böyle bir sos hazırladınız.
Evet. Hı hı. Zeytinyağı. Evet. Evet. Şimdi kerevizleri bununla tatlandıracağız.
Şimdi, ha, güzel.
Ki çünkü bu e, böyle tencere yemeği gibi hepsi bir arada pişen bir şey değil. O yüzden ne yapmamız gerekiyor?
Evet, doğru.
İyice tatlandırmamız gerekiyor ürünü.
Çok doğru, çok doğru.
Böyle hatta daha önceden, biraz daha önceden yapılıp e, beklerse daha da güzel olur.
Daha da iyi olur.
Böyle ayarlıyoruz. Bu şekilde.
Ha, ya, e, ayvaya e, kerevizi sardınız.
Evet.
Bu harika bir şey. Hmm, çok orijinal oldu. Dolma gibi oldu.
Kesinlikle.
E, kereviz dolması ayvaya.
Kereviz ayvalı.
Evet, harika.
Ayvaya sarı. Ayva sarma diyebiliriz.
Ayva sarma oldu.
Şimdi böyle yapıp güzelce sarıp vakum poşetine koyup sonra vakumlayabilirler arkadaşlar.
Harika. Tamam.
Yani bunu genç şeflerimiz yapmak isteyebilir.
Peki. Yapmak isterler.
Bilmiyorum, meraklısı varsa belki, çünkü defalarca kez karşılaştım.
Evet.
Evde işte böyle mutfakta kullanılan birçok makineyi evlerinde bulunduran insanlar var artık.
Çok, çok doğru.
E, vakumlayıp böyle e, sabit derecede, yani sous vide tekniğiyle e, pişirebilirler.
Peki.
Biz mesela tenceremizde burada ateşi kontrol ederek kaynamamasını sağladık. Kaynatmadan burada böyle e, daha önceden vakumlayıp pişirdik ürünümüzü.
Hmm.
Çünkü bu çok uzun süren bir teknik.
Tamam.
Yani normalde bir kereviz on beş yirmi dakikada pişiyorsa burada yaklaşık, çünkü düşük derecede pişiriyoruz kaynamayan suda seksen altı doksan derecesi yaklaşık.
Şöyle. Hmm.
Ee, yaklaşık böyle kırk kırk beş dakika sürebilir.
Tamam. Pekala. Şimdi evet, ben şimdi greçkayı mı kavuracağım?
Evet, kavurup patlayacağız. Patlamış mısır gibi böyle küçük küçük patlayacak. Çok patlamayacak.
Tamam.
Hani böyle mısır kadar böyle patlamayacak ama küçük küçük e, yenebilir hale gelecek diyelim.
Heh. Buna kara buğday diyoruz değil mi?
Evet, evet. Gelelim bu daha önceden e, tencereye koyduğumuz kerevizlere, ayvaları kerevizlere.
Heh.
Bunu böyle açıyoruz.
Peki. Burada ben atıyorum. Ama biraz daha kızdım. Kızmadı. Bakıyor, bak, bakıyorum bak elledim şefim şöyle.
Şöyle bir peçete alacağım ben. Bunu kurutmam lazım çünkü.
Ha, siz onu...
Çünkü yağda bunu kızartacağım. Biraz daha sunuma destek vereceğiz ve e, ayvanın şekerini glaze edeceğiz. Kendi şekeriyle aslında hafif bir renk alacak.
Tamam. Ayvaya sarılı kerevizi böyle bir vakum poşeti içinde haşladınız.
Evet.
Çünkü e, vitamin değerini kaybetmesin, rengini muhafaza etsin.
Evet. Kendi suyuyla pişsin. Ekstra bir e, su içine koymayalım.
Tamam.
Bu ayva ve kerevizin sosuyla Pişti.
Koymayalım diye. Peki, harika.
Görüntü kazandı.
Şey, buna zeytinyağı koyacak mı birazcık?
Evet. Evet.
Birazcık e, zeytin.
Siz mutfağa benden daha hakimsiniz.
E, esta, ne tatlı.
Bugün sizden yardımcı, yardım alacağım.
Çünkü bu mutfakta ilk defa şefim çalışıyor. Kendi mutfağından aldık. Yağ yeterli mi şefim?
Yeterli ya. E, tavanın bir, biraz kızmasını bekleyeceğiz.
Harikasınız.
Çünkü soğuk tavaya atarsak bu biraz e, nemli bir ürün.
Bekleyelim.
Direkt yapışabilir.
Şimdi şunu gösterelim. E, bir elimizi alalım da şu şefim bir elimizle gösterelim.
Şöyle.
Bakar mısınız? İncecik ayvalar sarılmış. İçinde kereviz var.
Evet, baharatlı, tatlandırılmış.
Böyle kurşun gibi, evet, tatlandırılmış. Bu çok...
Mesela kullanmadım ben ama bunu böyle e, ba, e, ne derler, lezzetlendirirken hardal tohumu veya hardal da kullanılabilir.
Ha. Hardal.
Çok güzel tat verir.
Ben çok severim. Ay şimdi hardal dedin. Ee, çok severim. Bu greçkalar patlayacak birazdan değil mi? Daha kara buğday.
Evet, zaten bakın patlamaya başladı.
Aa evet.
Bilmiyorum, yakından yakından görebiliyor muyuz?
Mısır gibi.
Ben bundaki aromasını daha çok seviyorum. Böyle ağızda çok güzel.
Böylece içinden çıktı aroması.
Evet, o kendi bir kokusu var ya şeyin, e, kara buğdayın. O kokusunu böyle çok iyi alabiliyorsunuz.
Aha. Hiç aklıma gelmezdi.
Şimdi e, tavamız da kızdı. Bence yavaştan e, bunları kızartabiliriz.
Pekala.
Böyle bırakıyorum. Sesi geldi zaten. Böyle aroma katsın diye
Bahçeden topladığımız biberi.
içine. Evet, bahçeden. Evet, bahçeden aldığımız biberiye. Bu biberiye yeterli olacak. Fazlasını koymayalım.
Ama bu, bu bir, e, efendim gördünüz mü şunu? Bu bir sanat bence. Yani sadece zanaat olamaz bu.
Takdir sizin.
Yo. Şu kerevizin e, o parçalarından en son maydanozla hazırladığınız püreniz.
Evet. Püre.
Ben onu evet blenderladım.
Biraz böyle asidik. Evet.
Bu aslında kereviz püresi. En son maydanozu en son atınca rengi solmadı.
Evet.
Bunu çok iyi oldu. Ben bu programda müthiş şeyler öğreneceğim. Bu bir püre, minicik, böyle bizim evde olduğu gibi <laughs> bol kepçe yok. Bu gördüğünüz gibi ayvaya sarılmış bir kereviz.
Kesinlikle.
Harikasınız. Parmak baş parmak şeklindeki kerevizi ayvaya sardı ve bunu kızarttı. Buraya da kerevizin şu saplarıyla, değil mi bunlar da
Evet, sapı ve yaprağı, ayvadan kalan biraz parça.
parçalar, kerevizin sapları, evet sos.
Ee, evet, daha önce kullandığımız sos, onunla tatlandırdık.
Bu e, şahane bir sos zaten. Portakal, limon var, kabukları var.
Evet, sitrus yeterince böyle asidite ve aroma var.
Asit.
Ve en sonunda greçka, yani şey kara buğdayla böyle bir doku farklılığı.
Evet.
Zaten e, kereviz sapı da bir doku farklılığı verecek.
Evet, doğru.
Ama e, şey e, kara buğday daha farklı bir E, dokuyla gelecek ağızda ve doku geçişleri ağızda.
<laughs>
Ve la, e, lezzet farklılıkları. Çünkü karabuğdayın da kendine has çok güzel bir aroması var.
Aa, çok. Bu patlak kara buğday patlağına bayıldım.
Süper.
Yani bence bunu çikolatacılar almalı. Çikolatanın üzerine
Bu fikri vermeseydiniz biz kullanacaktık.
bu, biz kullanacaktık kara buğdayı, biz çikolatayı.
<laughs>
<laughs> Bayıldım, bayıldım, bayıldım.
Süper.
Bu bir sanat. Elleriniz dert görmesin. Çok teşekkür ediyorum.
Şimdiden afiyet olsun.
Harikasınız. Benim de öğreneceğim çok şey var. Biz, evet, sen gelenekselden besleneceksin benden.
Benim de. Evet.
Ben de gördüğün gibi bu yeni nesil modern sunumlardan beslen.
Kesinlikle.
Harika bir şey, inanılmaz. Lezzetli hikayelerde bugün ayvalı mercimekli kereviz yaptım ben. Serkan Şefim.
Ben de ayvaya sarılmış kereviz yaptım. Zeytinyağlı.
Yanında salatalar yaptım. Böyle soslarımız var.
Evet ve maydanozlu bir püre yaptık.
Çok şık oldu yani. Bu mu, o mu, o mu, bu mu? Bu geleneksel, bu gördüğünüzde çok modern ve harika bir sunum.
Bilmiyoruz.
Şimdi bir tadına bakalım mı?
Evet, olur.
Hadi tabaklarımızı değiştirelim.
Deneyelim.
Ay buna nasıl kıyacağım ben şimdi, bu çok, çok rahat.
Bu çok rahat ama mesela sadece kaşıkla, şey çatalla yiyeceğim.
Bu böyle fanfin fanfin bir şey. Şimdi bunu kestim. Sonra yanındaki sosa buladım.
Evet. Biraz da salatasından.
Biraz da şu kerevizin sapından yapılan salatası şöyle. E, Michelin yıldızlı şefle.
Ben de anne eli değmiş böyle çok güzel mercimekli bir ayvalı kereviz yiyorum şimdi. Hmm.
Bu harika.
Ağızda dağılıyor. Eridi gitti ağzımda, hiç çiğnemedim neredeyse.
Bu anne yemeğini diyorsun.
Evet.
Yalnız bununla da ben başka bir yere gittim. Nerelere gittim bilmiyorum. Yani
Burada da Anadolu'nun her köşesi var sanki.
evet, burada Anadolu lezzeti.
Evet.
Burada o sos, o kereviz, o ayva süper, süper, süper. Lezzetli Hikayeler YouTube'umuza abone olmayı,
Yorum yapmayı
bildirimi açmayı unutmayın.
unutmayın. Kesin.
Efendim sizi seviyoruz. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.